Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Can Yaman ve Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Can Yaman İtalya'da yaşıyor ve kariyerini İtalya'da devam ettiriyor. İtalya'da başarılı projelere imza attı ve her zaman başarılı oyunculuğuyla adından söz ettirdi. Biz de muhteşem çiftimizin muhteşem karelerini sizler için her zaman sunmaktayız. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmanız yeterli. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.